Herkese merhaba, yepyeni bir oyun yorumlamasıyla karşınızdayım. Bugün yeni bir seriye başlayacağım. Deadpool <laughs> serisine başlayacağım. Bayağı uzun zamandır bu oyunu oynamak istiyordum. Bayağı oyun çıkmadan bir iki ay önce düşünüyordum zaten. Bu oyun çıksın da bir yorumlamasını yapayım falan diye. Oyun çıkalı bir 5-6 gün falan oldu. Hemen çıkmasının ardından başlayamamamın nedeni de oyun nedense Türkiye'ye PlayStation'da falan gelmedi. PlayStation'da ya da Xbox'ta gelmedi. Ben de bilgisayarda oynamak istemedim. Çünkü böyle sürekli böyle işte tuşlara basarak combo yapılan oyunlarda bilgisayarda pek hoşuma gitmiyor. Ama sonradan da aklıma geldi ki artık Steam'de şu özellik var. Yani artık dediğim ben artık kullanıyorum. Partial işte controller ya da control şeyse controller oynanıyor. Ben de onu şey yaptım. Bilgisayara controller bağladım. Ve o şekilde oynayacağım. Ama <laughs> controller bağlarken biraz gaza geldim. Yeni Logitech controller aldım. Onun üstüne yeni kablosuz mouse, klavyeler falan alıp bir de televizyona bağladım. PlayStation oynuyormuş gibi bilgisayardan oynuyorum artık. Çok da hoşuma gitti. Ve bu sayede artık bilgisayarımdan kaydettiğim şeylerde vuuu sesi çıkmayacak. Çünkü uzaktayım bayağı. Onun için daha temiz gelecek sesim. Neyse. 1,5 dakika boyunca bol bol konuştum. Girelim biz oyuna başlayalım. Difficulty. Allah. Hangisi olsak? Bu. <laughs> Orta olsun bari. Deadpool kim diyorsanız Deadpool bir tane biraz oyunun sesini kısayım ya, çok ses geliyor. Deadpool evet, şunlar geçsin, ben bir susayım.
Deadpool, it's Logan. Got your message. And for the last time, no. You cannot take our Blackbird out for a joyride. Stop calling about it.
Hey, Deadpool, it's Domino. So I got another contract for you if you're interested. The coin is good, so just let me know. Oh, and regarding that other thing you texted me about, I can't. I mean, it was just supposed to be that one time, and I... Anyway, just call me.
Allah vurdu.
Deadpool, it's Peter Della Penna from High Moon Studios. You know, the guy you kept calling dickhead when you cornered me in the parking lot the other night? Anyway, looked over your proposal. Not gonna pretend I understand any of it, but the answer is no. We're gonna pass on your big game idea.
What? He said no? That was our chance to be in our own video game. Maybe we shouldn't have written the proposal in crayon. Relax.
You know he's gonna call back. Oh, yeah, because of the...
Deadpool! Hey, it's Peter.
Ne oluyor lan?
<laughs> You know, dickhead. <laughs> Remember when I called you earlier and told you no? <laughs> I'm such a joker, because I meant yes, of course. <laughs> The new proposal you sent over this morning went off with a big bang in the office today. Genius. Just genius. So, sum it up, congratulations. Let's make a video game.
See? Once again, our explosive personality wins the day. High five! No high fives, we're voices in our head.
I've got my top designers banging away on a script right now. As soon as it's ready, we'll send it right over.
Script?
Nerede kalmıştım? Diyordum ki Deadpool Marvel'in kötü karakterlerinden biridir.
This is bullshit. A script?
Yani böyle Marvel'in ilk defa bir işte kötü karaktere oyun yapması bu.
Like some dingus word writer's gonna know better than me how to show how amazing I am.
Nasıl bir cümle olduysa.
Amazing is more Spider-Man's thing, really.
Yeah, right. What's so amazing about that geek?
Neyse kalkalım.
Well, superhuman strength and reflexes, extrasensory perception, genius-level intellect, the ability to stick to any surface.
Kalk kalk. Kalk kalksana.
No one... Click.
Heh. Deadpool'un özelliği bir de...
Hey, what's that? You guys tracking my every move now?
Lan bir sus.
But I haven't even accomplished anything in this game yet. And there's another one. Oh, so it's gonna be one of those games, huh?
Adam benden <laughs> çok konuşacak görünüşe göre. Her neyse şey diyordum. Deadpool'un bir özelliği de çok sarkastik bir herif.
Hey, player, sit your ass down and watch some TV. Maybe you'll learn something.
Biraz kontrolle kafayı yemiş durumda ya. Sağ sol. Aa. Al işte ters. Neyse. Neyse böyle kalsın. Ne yapalım? Oturalım. Televizyon seyredelim.
Ah, the news. It's like looking through the want ads. Deadpool, branded as both hero and villain.
Oh yeah. Tamam.
Deadpool was once a badass mercenary named Wade Wilson.
Yeter.
After being recruited into the Weapon X program, Wade was subjected to experiments that gave him awesome regenerative powers and drove him batshit crazy. Today, the Merc with a Mouth travels the globe in search of fortune and chimichangas! Click.
Tamam. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor.
You think the player knows anything about us?
They did buy the game.
To know us is to love us!
Eve bakalım. Heh, diyordum ki Deadpool çok sarkastik bir herif ve genelde çizgi romanlarında bile çizgi roman oluşuyla dalga geçiyor. Bunda da benim gördüğüm kadarıyla şimdi izlediğim birkaç video izledim bunun hakkında. İşte trailerıymış, işte yapımcısının konuşmasıymış falan. Oyunda bile oyunun yapılışıyla falan dalga geçiyor herif.
Onun için biraz komik bir oyun olacağı benziyor. Kapı çalıyor. Açmayacağım lan. <laughs> Yürüyeceğim evde. <laughs> Niye Star Wars müziğiyle yürüyorum bilmiyorum. Bu ne lan? Doggy Style mı? Bu ne?
So, how's the ball licking coming along? Red Rocket, Red Rocket!
Peki.
You just sit tight, and I won't have to shoot you.
Ya bunun böyle joystick'inde bir şey var. Bir çeviriyorum 360 dönüyor.
Wonder what's in here.
Ne yapalım? Sıçalım bari. Neyle sıçılıyor? A. H.
Ooh, yeah. Ha-ha!
Ha!
There we go. Now we're talking.
Lol.
Much more realistic.
Aynı ben.
Fine. You asked for this. Hundreds of... How? Oh, <laughs> you gotta love the ones that make you sweat.
Kapıya basmadan önce neler var?
Wonder what's in here.
Aç.
Okay.
Peki.
All right.
Açıyorsun da kapatamıyor musun şimdi?
Ha! Bet you thought there'd be some kind of payoff with the empty cupboards. Nope.
<laughs> Bu arada bu oyunun bence tek dezavantajı yani bizim için Türkçe altyazısı olması. Onun için ya sizin izleyicilerden İngilizcesi ya eğer iyi olmayan falan varsa <laughs> artık kısmet. Ya da İngilizcesi hiç olmayan varsa desek daha doğru.
I love the smell of pancakes in the morning.
Oy.
Ah, smells like victory.
Oha. Lan pancake bunların hepsi.
<laughs>
Bu ne?
I'm not really hungry, but all right.
Ne? Ha, oradan yiyecek. Genius. Maskeden yiyor.
That's right.
Hı.
Huh. Huh.
Lol.
Really didn't think this mask thing through, did I?
Bir tane daha.
Yeah, son of bitches. Got an issue here. Never mind.
Kalk. Kapıyı açma. Bu ne? <laughs> Kapıyı açma vakti diyecektim. Yine hakikaten.
Here we go.
Ne? İşiyor mu herif? Ha.
Neyse. Kapıyı açayım ya. Nasıl açılıyor? Kapıyı aç.
Finally! Room service.
<laughs> Keşke tekme atarak açsaydı. Ha.
Underwear? Are you trying to say underwear?
Hello, delivery for Mr. Deadpool.
Aa.
Hello, sir. I have a package.
Vur kafadan.
So do I. Yoink. Package.
<laughs> Kafasının içindeki konuşma seslerini falan duyuyoruz.
Shit. As I suspected. Words. Everywhere.
Bu ne ha? Script herhalde.
Lame.
We should read some of them.
Fine. Scene one. Dark and stormy night. Deadpool is contracted to kill media mogul Chance White, who is blah, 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 dee, blah, blah.
Bum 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 bum.
Don't need that. Edit that.
Ah, crayons. Very classy.
Why are we trying to kill what's-his-face?
Adam kendi oyununun senaryosunu oyunda editliyor.
Who cares? I'm making art here. Behold!
<laughs> Oyunception.
Not sure the player understands our thinking yet.
Adam Spider-Man.
Hey, player, just go with it. We're about to change your fucking life. Bring the noise!
Loading. Bu ne lan? Ne ara buraya geldik?
Oh, a sewer. How quaint.
Spider-Man gibi duruyor.
Does anybody remember how to play? I never read the manual.
You can't read.
Yes, I can.
I only play PC games.
Hey, there's some text.
A.
Player, read that shit.
A'nın ne yaptığını izle.
Do whatever High Moon says.
Bakalım ne yapıyor. Zıplıyor. Hop hop.
Ah, sweet. Jump button.
Vay be. Hop. Bu ne? Çarpı. Bu ne lan?
Light attacks, check.
Ha. Y ne yapıyormuş?
Heavy attacks. Got it.
Y, Y, Y.
I command goons to spawn so we can test our mad skill.
Vay be. Hop hop hop. Bir de X'e falan basınca of. Of, tam adam geldi, ağzına sıçtım. Hop. Ne yaptım lan ben?
Hey, mix our light and heavy attacks together and see what happens.
Bir dakika. Hangi tuştu o? Bir şeyler yaptım. Uçtum, teleport oldum falan. Bir dakika. Şu mu? Hayır, bu zıplama. Şu ne? Ha. Ne bu? Huu, çok eğlenceli. Ne oldu? Vuramıyorum lan. Neyse, onları bir vuralım. Bu adamın silahı falan yok mu ya? Vardı, ben görmüştüm oyunda.
Enemies can't hurt us while we are teleporting.
Ha, bu teleport işte.
Can't hit what isn't there, baby. You know what's better than not getting hit? Hitting back.
Ha. Counter'mış bir de bu.
Adamlar nereye gitti?
Okay, we get it. Buttons do stuff. Let's move on.
What did you have in mind?
Aha. Nasıl yaptın lan? Bir dakika.
Besides you two schmucks, one crate, please.
Bu ne? Ha, nişan. Bu ne? Ateş. Silah nasıl? Bir dakika. Bu mu silah değiştir? R1 mi? Neyle değişiyor lan silah? Nasıl değiştirdim ben silah? Ha. Ha yo. Bir dakika. Ha, herhalde her atağa bastığında falan silah değişiyor. O tarz bir şey olması lazım. LB. A'ya sürekli bas. Tık tık tık. Bu ne lan?
Whew. Sometimes it's the setup work that'll get you all tuckered out. Bounce house. Check. Boing.
Lan. Ben zıplamadım ki. Kendi gidince otomatik zıplıyor.
Boing. Banana!
<laughs> Banana ne lan?
Boing.
Boing. Boing.
Boing.
Tamam.
Boing. Banana!
Artık <laughs> böyle gidecek bütün oyun
Boing. Boing.
Boing.
yorumlaması. Ben burada iyiyim. Bana göre oyun böyle. <laughs> Durup zıplayacağım böyle. Hızlı koşma falan yok mu? Böyle teleport olarak gidelim bari.
Hey, we don't take fall damage, so go nuts.
Oo, fall damage almıyoruz. Wow. Oh yeah.
Ooh, an unsuspecting bad guy. Let's stealth kill him.
Stealth nasıl oluyor stealth? Stealth de çok stealth abi. Oo, dışarıda yağmur yağıyor hayvan gibi. Gerçekte yani şu anda. Para alma seslerimi nasıl duymadı ben onu anlamadım. Bir dakika, yanına gideceğiz. Y.
Not very stealthy, were we?
Bayağı stealth.
Let's try that again.
Bir dakika bir ne? Ha. Al işte, fail mi ettim ben onu? Şimdi Y'ye bas dedi. Ben Y'ye bastım da bir dakika. Ha, RT'ye basalım o zaman. Şu. Hop. Oh yeah. Oo, çok stealth.
In my game, you get points for killing bad.
<laughs> Bir koyuyorsun silah, bütün zombiler olsa hepsi gelir.
<laughs> Yeah, and you spend those points to get cool upgrades to make us more badass.
Bunlar ne? Sanki Sonic oynuyoruz ha.
That is impossible.
Koştukça böyle bir şeyler alıyoruz.
Yeah, but it's called progression in games. A must-have. Hey, player, open up the upgrade menu and see what we can buy.
Bu ne? Bakalım, upgrade menüsü varmış. Hop. Ne kadar paramız var? 12.000. Ne alabiliyoruz? Bunlar mı? Bu ne? Ha. Para bu ne? Tamam. Şu ne? Daha bir dakika, paramız yetmiyor mu? 15.000 neye yetiyor paramız? Player up. Ama başka bir şeye yetmiyor mu param? Şimdilik bu kadar.
The more bad guys we kill, the more upgrades we can unlock and purchase with our points.
I like to spec my Deadpool for defense and healing.
You don't say.
<laughs> Yeah, I like to spec my Deadpool for nougat and cream filling, but I don't think that's an option.
Teleport olarak gidelim, daha hızlı olacak. Nasıl teleport? Ha, böyle. Hacı ha.
Okay, class.
Tamam.
Tap jump while jumping towards a wall to perform a wall jump.
Tap jump. Heh. Oh yeah.
Ta-da!
Tara. Ben de olsam ben de öyle yapardım. Teleport olarak gidelim.
If it were me, I'd chain wall jumps together to get higher.
Heh. Nasıl yani? Heh. Hop hop hop. Oh yeah.
Press the jump button in midair to do a double jump. It's awesome.
Oh, fuck physics.
Laws of physics be damned.
Aynen. Bir dakika. Hop hop. Bu ne lan? B. Allah. Hani fall damage almıyorduk? Hani fall damage yoktu? <laughs> Oyunun ilk başında ölen çapulcu olarak. Yalnız az önce fall damage almıyoruz dedi. Ben de atladım aşağı. Öldüm. Nasıl oluyor? Nerede var para? Burada. Hepsini alalım. Neyse, daha çok paramız oldu ya. Bir upgrade falan yapalım. Al işte. Bir dakika, başka ne upgrade yapabiliyoruz? 80 binmiş. Ben onu 8 bin diye okudum az önce. Bu ne? Flashbang. Hadi bakalım nasıl kullanılıyor? Silah nasıl değişiyor? Hala anlamış değilim. Ah lan.
Ah, again with the stupid.
Neyse, flashbang atmış oldum. Lan. Neyse.
Okay, class. Tap jump while jumping towards a wall to perform a wall jump.
Ha. Hop hop lan. Yemin ederim. <laughs> Çok çok kötüyüm. Allah. Lan. Takılma. Heh. Tolga eğleniyor şu an. <laughs> Alttakileri okuyabiliyorsanız onları yok etmediysem.
Ta-da!
Ya şu kontrolde bir sorun var böyle. Çok elimi aşağıda tutunca algılamıyor galiba, mallıyor.
If it were me, I'd chain wall jumps together to get higher.
Hop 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 hop. Buraları bir daha oynadığım için herkesten özür diliyorum.
Press the jump button in midair to do a double jump.
Heh. Bakın şimdi yapıp ıska geçeceğiz.
It's awesome.
Laws of physics be damned.
Sonra B. Lan!
Press the jump button in midair to do a double jump. It's Awesome.
Laws of physics be damned.
Heh.
Oh, and hold the jump button to mantle up ledges.
Ha. Aynen. Ha. Bir de buraya çıkacağız. Bir de merdiven çıkacağız.
I think I need to make an entrance.
Oh yeah. Yalnız birinci Spider-Man oyunda da böyle bir şey vardı.
Time to go boom.
Aynen böyle bir sahne. Böyle dramatik bir şekilde girip herkesin ağzına sıçıyordu.
Phew! That's what happens when you mix C4 with a bean burrito.
O da zaten böyle <laughs> o da zaten böyle sarkastikti.
Now be honest. I'm not...
Şimdi ben B'yi çok kullanacağım. Allah. Bak wow, wow, teleport, one, wow, teleport. Allah.
Nope, can't teleport yet.
Edemedik teleport. Hop hop hop.
Hey man, it's me, Deadpool! Didn't I go to high school with you?
What the hell is going on down there? Security! Get off your duffs and respond. I'll be in my penthouse.
Max combo 20.
Don't let that clown get in here.
Teleport hop. Çatırt.
Penthouse, huh?
Teleport.
Time to hop the elevators. Where could they be? Why are we here again? Aha! We're getting paid to off some billionaire douche nozzle.
That'd be media mogul Chance Ties to the mob, owns a private army, makes babies cry.
Max combo 20 diyordu az önce. He, benim yaptığım combo muydu acaba?
Your classic easy-to-hate villain.
LBA ne?
What are we doing again?
Elevator.
Oh yeah.
Are you even paying attention?
Ne yaptım lan ben?
Of course I am. Making sure you were. Who are you supposed to be?
Lan burada ha.
Can't teleport yet. Maybe now.
Ne? Gel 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 gel. Teleport. Hua. Lan. Heh.
Ooh, nasty slime. Should have used a 5-iron.
Sıçtım ağzına. Nereye gidiyoruz şimdi? Buraya herhalde. Teleport ederek.
Stupid teleport recharge.
Al işte recharge varmış. Ateş nasıl ediliyordu?
Cutting edge and I'm awesome.
Şöyle miydi? Bir dakika. Hua, bir teleport. Şunları bir öldüreyim. Aa, nasıl ediliyordu? Heh. Aynen. O adam arkasına falan ateş ediyor. Bu ne lan böyle? <laughs> Önce bir bak gör nereye ateş ediyorsun, sonra ateş et.
Alert! We are locking elevator access now. Troops are...
Şunu bir aradan çıkarayım.
That. Listen, masked moron.
Sandalyeyi.
Nobody comes into my house like this. I hope it was worth it.
Heh. Şimdi daha iyi algılar.
The elevators are disabled. Oh, I know. Let's just get some chimichangas and wait for him to come downstairs.
Peki.
Or we could find a way to shut down power to the entire building.
Bu ne?
That would force a system reset, bringing power back to the elevator.
Puh. Oh yeah.
<laughs> Oh, like this guy. We should keep him around.
Şunları şöyle vuralım.
To maintenance! Somebody get down there and shoot the clown! I am not a clown, sir!
Wow, you are one lucky guy, because that would have taken most people's heads clean off.
Auto aim var galiba. İyi, güzel.
There's no bullets in this gun.
Lan cover alma falan yok mu bunda? Mesela ben kılıçla devam edeyim abi. Kılıç iyidir.
What do you think? Sharp, right?
Maintenance room. Allah, burasıymış. Ha, teleport. Hop. Neredesiniz? Allah, ben gidiyorum abi. Ha, kaçtı.
I need theme music.
<laughs> Reload. Lan reload. Oo, müzik çok güzel.
Yeah, something like that. Ah, I'm out of ammo.
Al işte.
My, what big generators you have.
Is that code?
Nah, innuendo. <laughs> Innuendo, innuendo. Nope, wrong way.
Lan merminiz yok mu sizin hacı?
Moving on.
Bunlar ne, mermi değil bu. Bir dakika, nereye gidiyoruz? Buraya. Ha, aynen.
This is what I think it is. Jackpot!
Pull B. Al işte lan, neyse. Al işte. <laughs> Yanlış tuşa bastım. Hıa.
Ooh, scary. I'll bet those elevators work again. <laughs> I'm so smart.
Which one of you pinheads shut down the damn power? Get down there and fix it!
Ha, bir dakika. Ne oluyor lan?
<laughs> Let's try something a little fancy.
Niye kıpırda? Bu ne? L, B. Ha, az önce yaptığım buydu işte. Oh yeah.
The higher your combo, the faster you can earn momentum to do awesome moves like that. We can get more momentum moves by upgrading our weapons.
Oh yeah.
High combos mean more Deadpool points, which mean more awesome upgrades.
Peki.
Got it!
Lan bir merminiz falan yok mu hacı sizin? Benim mermim kalmadı da.
Ah, this would go a lot smoother if my reputation preceded me.
I think you need to leave survivors for that to happen.
Bu ne? Some enemies will use X, Y or bir dakika. Oo. Lan lan bir çıkın lan, bir çıkın.
I find you amusing.
Heh. Lan bir bloklayıp durmayın. Heh. Sıçtım ağzına, sıçtım ağzına. Allah. Lan duvara vuruyormuşum deminden beri.
<laughs> You're gonna want to have a doctor take a look at that.
Hı hı. Oh, havada öldürdüm lan. Oh yeah.
I hate waiting.
Ah! Just shoot him! How The hell do you fools keep missing?
Chancey, lay off your boys. They are hitting me. It's just that I'm healing. I got a sick healing factor. Get used to it. If I cut you, do you not bleed?
Abi bir mermim yok benim ki ya. Hay Allah'ım. Heh, mermi. Mermi. Heh. Sıçtım ağzınıza şimdi. Aldım mermimi. Şöyle yapıp. Hua.
How many bullets are in your head so far?
Kılıç mı mermi mi? Kılıç. Oh, lan.
I can't die right now.
Neler oluyor?
I have an appointment.
Lan.
Oh, hey, babe. What are you doing here?
Lan görüntüm malladı lan.